Yeah. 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 Yeah.
Gece akar, gölgeler dans eder. Ritmi duy, bırak beden çözülür. Karanlığın içinden doğar bu ses. Hazırsan başlıyoruz, nefes nefese.
Gölge dansı başlar, ritim akıyor damar. Bas vurunca titrer zemin, tutamaz kimse yarın. Oynatır bu gece bizi, kayar adım adım sokaklar. Bizden sorulur, karanlık olur bizim akım.
Gölge dansı başlar, ritim akıyor damar. Bas vurunca titrer zemin, tutamaz kimse yarın. Oynatır bu gece bizi, kayar adım adım sokaklar. Bizden sorulur, karanlık olur bizim akım.
Adım attım ritme, düşer gölge arkama. Gece ıslak asfalt hikayeler yazar bana. Hem acı gördüm hem güldüm, her şey geçti yolumdan. Ama bit düşünce içimde bir canavar var damardan. Düşsem de kalkarım, hatıralar cebimde. Yaşanmışlık yük değil, ateş olur nefesimde. Oynatır ritim beni ama duruşum sert belli. Sokakta öğrendiğim gerçek kalbimin en derin yeri.
Kayboldum kaç kere, döndüm kendi küllerimden. Gece beni çağırır, ritim çeker ellerimden. Bir iz bıraktı her darbe, her yalan, her söz. Ama karanlıkta doğan güç oynatarak büyür öz.
Gölge dansı başlar, ritim akıyor damar. Bas vurunca titrer zemin, tutamaz kimse yarın. Oynatır bu gece bizi, kayar adım adım sokaklar. Bizden sorulur, karanlık olur bizim akım.
Gölge dansı başlar, ritim akıyor damar. Bas vurunca titrer zemin, tutamaz kimse yarın. Oynatır bu gece bizi, kayar adım adım sokaklar. Bizden sorulur, karanlık olur bizim akım.
Ritim çöker içime, kıvrılır bedenimde. Adımlarım hızlanır sokak lambalarının dibinde. Gece benimle konuşur, sakın durma der. Oynatır ama aynı anda içimdeki acıyı da söker. Gözlerimde karanlık, kalbimde ateş yanar. Her adımda geçmişim sanki kaburgamı tırmalar. Ama gücü oradan aldım, şimdi dans ederim onunla. Hem sert hem oynak birleşir karanlıkta.
Gölge dansı başlar, ritim akıyor damar. Bas vurunca titrer zemin, tutamaz kimse yarın. Oynatır bu gece bizi, kayar adım adım sokaklar. Bizden sorulur, karanlık olur bizim akım.